Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında mangal tadında lezzetinde baharatlı tavuk tarifim var sizler için. Hemen bunun için ben bir buçuk kilo tavuk pirzola var. E, baharatlarım karabiber, pul biber, mangal baharatım var bir tatlı kaşığı kadar. Kekik ve tuz ekledim. Arzuya göre bir yemek kaşığı yoğurt ve sarımsak da ekleyebilirsiniz. Bu sefer tercih etmedim. Sadece baharatla harmanlayıp fırına o şekilde süreceğim. Ama dediğim gibi yoğurtlu e, ve sarımsaklı karışımla da yapıyorum. O şekilde buzdolapta bir saat bekletiyorum. O da güzel oluyor. Ama bu sefer sadece baharatlı tercih ettim. Siz de bu şekilde de yapabilir veya dediğim gibi öbür şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık elimle baharatladım. on dakika kadar beklettim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi hemen fırın tepsime dizeceğim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Arzuya göre yağlı kağıt da kullanabilirsiniz fırınınıza. Bu sefer tercih etmedim. Derisi altına gelecek şekilde tavuklarımı diziyorum tepsime. Yanına baharatlı patates de tercih edebilirsiniz. Bu sefer tercih etmedim. O şekilde de çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi tepsime dizdiğim tavuklarımı iki yüz derecelik fırınımda orta rafta hemen fanlı ayarda pişirmeye gönderiyorum fırınıma. Eğer arzuya göre fırın poşetinde de aynı şekilde yapabilirsiniz. Tepside de çok lezzetli oluyor. Bazen fırın poşetlerinde de yapıyorum arkadaşlar. Ama bu sefer tepside tercih ettim. Gördüğünüz gibi tavuklarım çok güzel pişti. Fırınıza göre saati değişebilir. Benim yaklaşık kırk dakikada hemen tavuklarım pişti arkadaşlar. Tavuklarım servise hazır. Mangal lezzetinde harika, enfes bir lezzet oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.